Kayacağım çok yüksek. Hadi.
Arkadaşlar bakın Ayza şimdi bu devasa kaydırağa çıkacak ve buradan kayacak ve size de çekecek.
Çıkıyorum.
Çünkü büyüklerin çıkması yasak. Ayza kendisi çıkacak ve kendisi çekecek.
Çıkıyorum.
Al bakalım Ayza, kamera sende hadi.
Çıkıyorum.
Çok sallama.
Tamam. Arkadaşlar şimdi tam şu kaydıraktan kayacağım. Onu annem zaten gösterdi. Çok korkuyorum. <laughs> Acaba tepkim nasıl olacak? Hadi bakalım. Hızlıca çıkalım. Çok şey zor çıkılıyor.
Aleykümselam.
Arkadaşlar çıkıyoruz. Çok yüksek. Sıkı tutuyorum. Ellerim titriyor. Telefonu düşüreceğim diye. Çıktık. Aşağıyı gösterebilir miyim size?
Geçmeyelim. Tam oradan geçmeyelim.
Dur sonra gösteririm.
Ha Salih, fren yapın Salih.
Arkadaşlar kayacağız. Şuradan.
Arkana geç.
Çok yüksek. Çok korkuyorum.
Haber ver bana, tamam mı?
Acaba nasıl olacak?
Hadi sallıyorlar değil mi?
Hadi.
İnince haber ver hadi.
Çok korkuyorum.
Orada bekleyin beni.
Arkadaşlar kayacağım.
Sen bitti deyince ben geleyim, tamam mı?
Arkadaşlar kayıyorum şimdi. Sıra var azıcık. Beklememiz gerek. Kayar mısın?
Gelsene. Ay elim veriyor, öbür tarafta kayıyor.
İnsan yalnız yalnız sanmasınlar.
Ben kayamıyorum ki buradan. Ay.
Arkadaşlar kayılmıyor.
Hadi. Hadi.
Arkadaşlar şuradan kaydım tam tamına.